AK Parti Gençlik Kolları ve Başarı Eğitim Kurumları işbirliğiyle düzenlenen Liseler Arası Bilgi Yarışması Niğde Belediyesi Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Yarışmaya toplam 80 öğrenci katıldı. 20 sorudan oluşan yarışma akıllı telefonlar üzerinden dijital olarak yapıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programın açılış konuşmasını Başarı Eğitim Kurumları Yöneticisi Fevzi Koçak yaptı. AK Parti Niğde Milletvekili Profesör Doktor Cevahir Uzkurt yaptığı açılış konuşmasında bilgi ve teknolojinin önemine değindi.
Bugün bir yarışma düzenlenmiş. Ümit ediyorum ki hepiniz bu yarışmadan başarıyla çıkacaksınız. Ama burada tabii yarışmanın konusu bilgi yarışması olunca özellikle tabii bizim bir siyasi şapkamız var. Ama öteden beri ve bizim için asıl olan başka bir şapkamız, başka bir kimliğimiz var. Ben malumunuz akademisyen kökenli bir siyasetçiyim, bir bilim adamıyım. Bizim de serüvenimiz sizler gibi Niğde'de ilköğretim, liseden sonra işte İstanbul'da üniversite okuyarak, daha sonra üniversite bittikten sonra yüksek lisans, doktora, doçentlik, profesörlük diye giden, işte Türkiye'de farklı illerde, farklı üniversitelerde ve yurt dışında Amerika'da öğretim üyeliği yaparak bu bilimsel serüvenine devam eden bir kardeşinizim. Aslında sizlerden birisiyim. Dolayısıyla sizlere baktığımda da sizlerin de inşallah gelecekte hem bilim adamı olmak isteyenler açısından çok kıymetli, çok başarılı bilim adamlarının buradan çıkacağına, aynı zamanda bürokrat olmak isteyen arkadaşlarımız açısından çok kıymetli bürokratlarımızın, siyasetçilerimizin ya da diğer mesleklerde iş adamlarımızın, mimarlarımızın, mühendislerimizin çıkacağına ümidim tam.
Eğitimdir ki bir milletin ya özgür, bağımsız, şanlı, yüce bir toplum halinde yaşatır ya da milleti esaret ve sefalete terk eder. Bilgi güçtür, bilgi başarıdır. Siz kıymetli öğrencilerimiz bilginin ve başarının ışığıyla gelecekte bizlerin de önünü aydınlatacaktır.
DNA'nın çift sarmal yapısını keşfederek bilim dünyasına yön veren ikili kimdir? Ömer Özal. Şu an birinci sırada.
Hocam şuradan çekeceğiz de arkadaşlar.
Tebrikler.
Çekiyoruz.